Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere otobüs simülatör oyununda nasıl oynayabileceğinizi sizlere bu videoda göstereceğim. Her neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz gibi terminal yazıyor. Onun üzerine tıklıyoruz. Ve bize bizden ofis açmamızı istiyor. Burada kendimize açıyoruz. Ofisimizi açtık. Evet, şu an ofisimizi açtık. İstersem tekrardan ofis açabiliyorum ama açmayacağım. Şimdi seferler kısmına giriyoruz. Evet, buradan da arkadaşlar, buradan da Yalova ve Kocaeli'yi seçiyoruz. Ve bu kısımdan bunu kaydediyoruz. Seçiyoruz. Ve biletimizi ben en yükseğe kadar ne kadar yapabilirsem onu yapıyorum ama siz isteğe bağlı onu değiştirebilirsiniz. Saati değiştirmeyeceğim. Saat böyle olabilir. Arkadaşlar ikram istiyorlar. O yüzden ben alıyorum alabildiğim kadar. Siz de alabildiğiniz kadar alın arkadaşlar. Dedim çünkü ikram önemli. Evet, bunu onayladık. Şimdi arkadaşlar bu altta gördüğünüz gibi Yalova ve Kocaeli'nin altında onayla var. Şöyle ekranda görüyorsunuz zaten. Evet. Şimdi biletimizi, kaç tane bilet kestik, kaç tane bilet satabildik. Bu kenarda hem zamanı var hem şu an bakalım. Satılan biletler yedi şu an. Evet, yirmi bir tane, tam tamına yirmi bir tane bilet satmışız arkadaşlar. Bence çok güzel. Evet, başlayalım. Biraz da arkadaşlar otobüsten işte sizi tanıtmak istiyorum. Otobüste neler yapabilirsiniz, işte, e, aletleri falan, nereden ilerleyeceğiz, nereden geri gideceğiz veya onlar karmaşık, yani onları sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz üzere yukarıda ayna var. Onun altında başla var. Başlaya basıyorsunuz. Altında da şöyle şey var. Böyle vites mi ne? Bunu yukarı çekerseniz arkadaşlar ileri gider. Aşağı çekerseniz geri gider. Bu arkadaşlar büyük olan Arkadaşlar büyük olan gaz, küçük olan fren. Burada da arkadaşlar işte kilometre var. Böyle bunu açıp istediğiniz kadar kilometre ilerleyebilirsiniz. En fazla yüz yirmi kilometre var. Bunu açıp kapatabilirsiniz. Burada fren var. Sonra arkadaşlar bu ön kapı açılıyor. Garaj açılıyor. Aynı şekilde kapatılıyor. Bu ön ışıklar açıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da anons yapılıyor.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Böyle. Bu hız. Bu korna.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Sonra arkadaşlar burası klima ve ikram. İkramları verebilirsiniz. Klimayı açabilirsiniz. Multimedya, medya, internetle alakalı büyük ihtimal. Orayı ben tam bilmiyorum. Bu da arka ışıkları açıyor. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım sizin için videom yararlı olabilmiştir. Ha bu arada arkadaşlar yanda gördüğünüz üzere insan var ya, orası arkadaşlar işte yemek seviyesi ve mutluluk seviyesi. Onun üstünde de radyo var. İstediğiniz gibi şarkı açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videom sizin için yararlı olabilmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.